Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. İlk çağ uygarlıklarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önce çok az bir tekrar yapacağım. Daha sonra kalan uygarlıklarımıza başlayacağız. Şimdi hatırlarsanız ilk videomuzda dedik ki Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye biz ne demiştik? Mezopotamya bölgesi. Hangi devletlerimiz vardı bizim? Bakın haritada da göstereyim yerini. Fırat ve Dicle arasında kalan. Sümerler, Elamlar, Babiller, Asurlular gibi devletlerimiz vardı bizim. Aralarında en önemlisi önce Sümerler demiştim çünkü tarihi başlatan devletti. Çivi yazısını geliştirmişlerdi. Ay yılı takvimini bulmuşlardı. Ve zigurat denilen yapıları vardı. Daha sonra Asurlara geldik, dedik ki yazıyı Anadolu'ya getiren medeniyetlerden birisidir. Ondan sonra Mısır uygarlığına geçtik. Mısır uygarlığında ise ilk defa güneş takvimi arkadaşlar, ay yılı takvimin aksine güneş yılı takvimini bulmuşlardı. Tıpta gelişmişlerdi çünkü mumyacılık yapıyorlardı. Aynı zamanda eczacılıkta gelişmişlerdi ve ondan sonra Hint devletini işlemiştik. Hint devletinde ise ne yaptık? Toplumu sınıflara ayrılmıştık arkadaşlar. Biz buna kast sistemi dedik ve kastlar arası geçiş yasaktı ve Hint uygarlığında ilk defa matematikteki sıfır rakamının bulunduğunu söylemiştik. Ve geldik ondan sonra Anadolu uygarlıklarına arkadaşlar. Hititlerle başladık. Önemli olayları vardı. Özellikle Tavananna, hani anneden aklımıza kalsın demiştik. Tavananna denilen kraliçeleri vardı. Bu Tavananna devlet işlerine katılabiliyordu. Çünkü Pankuş denilen meclisleri vardı arkadaşlar. Ve ilk yazılı kaynakları olan Anal denilen yıllıkları yazmışlardı ve bunlar objektifti arkadaşlar. Neden? Çünkü tanrılar için yazdıkları için tarafsız yazıyorlardı. Daha sonra Urartuları işledik, Frigleri işledik, İyonları işledik ve en son Lidyalıları işlemiştik. Şimdi geldik Doğu Akdeniz uygarlıklarına. Arkadaşlar Akdeniz'in doğusunda kaldığı için Doğu Akdeniz diyoruz. Yani bugünkü Suriye'nin bir bölümü, Hatay'ın biraz da alt kısmı. Geldik Fenikeliler. Diyor ki şehir devletleri şeklinde yaşamışlardır. Şehir devleti neydi arkadaşlar? Sümerlerden aklımıza gelsin. Hatta orada site ismini vermiştik. Mısırlar'da ise Nom ismini verdik arkadaşlar. Bunlarda da varmış. Küçük küçük devletler varsa, hepsi birbirinden bağımsızsa biz buna şehir devleti diyorduk arkadaşlar. Eğer şehir devleti varsa birlik yoktur. Bakın birincisi birlik yoktur arkadaşlar. Merkezi devlet yoktur. Güzel. Devam ediyoruz. Kartaca şehir devletinin Romalılar ile yaptıkları Pön Savaşları aralarında en önemli olaydır. O zaman Roma daha sonra göreceğiz arkadaşlar. Akdeniz için bizim Akdeniz'imiz, bizim denizimiz gibi kavramlar kullanıyor. Ve ne yapmışlar? Pön Savaşı'nı yapmışlar. Cam işlemeciliğiyle uğraşmışlardır. Ve 22 harften oluşan Fenike alfabesini geliştirmişlerdir. Hatırlayın ilk yazıyı bulan Sümerler dedik. Çünkü çivi yazısını buldular. Daha sonra Mısırlar resim yazısını buldular. Bunlar ise o 22 harften oluşan Fenike alfabesini buldular.
Bir de diyor ki deniz kolonici devlettir. Arkadaşlar kolonici devletleri aşağıda hemen verdim. Asurlular hatırlayın kara kolonici. Hatta Anadolu'ya yazıyı getirmişlerdi bu sayede. Fenikeliler deniz kolonici. Daha sonra Lidyalılar tüccar ve Soğutlar dediğimiz bunlar ilk çağın tüccar devletleri diyebileceğimiz kısım. Geldik İbraniler. Bakın her medeniyetin diğerinden ayrıldığı önemli noktalar var. Bakın Fenikelilerde dedik ki cam işlemeciliği dedik. Fenike alfabesi dedik. Aynı zamanda deniz kolonici devlet dedik. Bakın bugüne kadar hiçbirinde söylemedik. Çok fazla bakın kelimesi kullandım, kusura bakmayın. Bunlara dikkat edelim. İbranilerde dikkat etmemiz gereken nokta. Tek tanrılı dine inanan ilk topluluktur. Hepsinde çok tanrılık var. Bunlarda tek tanrılık var. Diyor ki tanrılarına Yehova ismi verilmiştir. Musevilik, Yahudilik inancının temelini oluşturur. Kutsal kitapları Tevrat'tır. 10 emir, şurası önemli. 10 emir ile ahlaki ve dini kuralları belirlemiştir. O zaman bizim Doğu Akdeniz uygarlıklarımız iki tane. Birisi daha demin anlattığımız Fenikeliler, diğeri ise İbranilerdir arkadaşlar. Arkadaşlar geldik İran uygarlığına. Diyor ki aslında İran derken Pers desem daha iyi olur. Aynı şey zaten arkadaşlar. O coğrafyada kurulmuştu. Pers devleti Büyük Kiros yani 2. Kiros tarafından kuruldu. İlk Türk topluluğu olan Sakalar İskitler ile mücadele ettiler fakat başarılı olamadılar. Tamam. Yunanlar ile Maraton ve Salamis savaşlarını yaptılar. Yine başarılı olamadılar. İskender ile Granikos, İsos ve Gaugamela savaşlarını yaptılar ve yine başarılı olamadılar ki kaybedilerek yıkıldılar arkadaşlar. Önemlidir. Zaten İskender göreceğiz. Birazdan en çok uğraştığı devletlerden birisi Perslerdir. Tarihte önemli ticaret yolu olarak bilinen Kral yolunu yaptılar. Bakın Persepolis'ten başlıyor ve Sardes yani Lidya diyarına kadar gidiyor. Test kitaplarında kral yolunu yapan Asurlardır, Lidyalılar gibi ifadeler görürseniz %100 yanlıştır arkadaşlar. Kral yolunu yapan Perslerdir. Bazen rastlayabilirsiniz diye söylüyorum. İkinci Darius dönemi en önemli hükümdarıdır. Tarihteki ilk posta teşkilatını kuran devlettir. Avesta denilen dil kullanmışlardır ve Zerdüştlük vardır. Diğerlerinden ayıran özellikler. İlkler her zaman önemlidir. İlk posta teşkilatı var. Dilim dönmedi. Bakın yukarıda dedik ki İbraniler ilk tek tanrılı inanç. İlk posta teşkilatı. Aynı zamanda bir de dinde de bir farklılık var. Bunlar Zerdüştlüğe inanıyorlar. Yani ateşe tapıyorlar. Devam edelim. Geldik Yunan uygarlığına. Birincisi Mikenler. Anakara Yunanistan'da yaşamışlardır. Ticaret ve savaşçı yapıları ile bilinirler ve Mikenler ile ilgili en önemlisi arkadaşlar Homeros'un destanlarını anlattığı Truva Savaşları'dır. Çanakkale gittiğinizde görürsünüz arkadaşlar. Önemlidir. Bizim bir simgemizdir. Bu uygarlığa ait.
Geldik Girit Minos uygarlığı. Ege'nin en eski uygarlığıdır. Girit adasında kurulmuşlardır. Denizcilik ve ticaretle gelişmişlerdir. Kneksos Sarayı yan tarafta var arkadaşlar. Yani günümüzde kalan kısmı tabii ki de bunlara aittir. Yani diğerlerinden ayıran Kneksos Sarayı önemli. Geldik Polis dönemi arkadaşlar. Hani dedik ya Sümerler'de site dedik, Mısır'da Nom dedik. Bunlarda da şehir devletlerine polis dönemi deniyor. Milattan önce 800'lerden itibaren Yunanistan'da polis adı verilen bağımsız şehir devletleri ortaya çıktı. En ünlüleri ise Atina ve Spartalılar ki zaten bizim de kulak dolgunluğu olduğumuz kısımlardan birisi. Atina, demokrasinin ilk örneği burada gelişti. Bakın önemli kişiler var. Sokrates, Platon, Aristoteles gibi önemli kişiler var. Felsefe, sanat, tiyatro ve mimaride çok ilerideler. Sokrates, Platon, Aristoteles gibi filozoflar Atinalıdır. Parthenon Tapınağı da bu döneme aittir. Sparta, askeri disiplin ön planda olduğu şehir devleti, krallıkla yönetilmiştir. Halk özgürlükten çok itaate yönlendirilmiştir. Sanat ve bilime değil, askere yönem verilmiştir. En büyük hepimizin bildiği veya daha önce izlediğimiz 300 Spartalı filminden de belki aklınıza gelmiştir. Klasik Yunan dönemi, Pers Savaşları bu dönemde yaşanmıştır. Daha demin de bahsetmiştim. Peloponnes Savaşları Atina ile Spartalılar arasında yaşanmış ve Yunan şehir devletlerini zayıflatmıştır. Felsefe, sanat, mimari ve edebiyatta altın çağı da Yunanlara yaşatmış. Ve üç önemli kanunları var. Drakon kanunları, Solon kanunları ve Klistenes kanunları. Diyor ki Drakon kanunları, bakın şu kısım önemli, sorunun geldiği kısımlardan birisi. İlk kanun Sümer dedik. Sümer dedik. İlk kanun Sümerler. Urgekina kanunu. Daha sonra pardon, kısasa kısas, kısasa kısas, Babil dedik. Hatırlayın. Daha sonra Hitit Telipenus kanunları dedik ve Yunanlarda da 3 kanun var. Ne diyor bu kanunlara? Soyluların lehine olan yönetim orta sınıfın lehine çevrilmiştir. Soru olarak geliyor bunlar arkadaşlar. Solon kanunları doğuştan gelen kölelik ve soyluluk kaldırılmıştır. Tamam. Klistenes döneminde bir halk meclisi açılmıştır ve sınıf farklılıkları kaldırılmıştır. Arkadaşlar geldik Makedon İmparatorluğu. Büyük bir imparatorluk, bizim için önemli. Bakalım. Şimdi Makedon İmparatorluğu'na baktığımız zaman Anadolu, Mısır coğrafyası ve Orta Asya'ya kadar ne yapmış? İlerlemiş arkadaşlar. Okuyorum tek tek. Kuruluş ve coğrafya. Balkanlarda Makedon kralları. Kurucusu 2. Filip. En ünlü hükümdarı ise Büyük İskender yani Aleksandros'tur.
Büyük İskender'in Doğu Seferi. Amaç Pers İmparatorluğu'nu yıkmak ve Doğu'yu fethetmek. Bu dönemde arkadaşlar İskender'le Persler arasında büyük bir çekişme var arkadaşlar. Ve bu çekişme sonucunda İskender Persleri tamamen ne yapmak istiyor? Yıkmak istiyor ve 3 önemli seferi vardır. Bu 3 önemli seferlerden birincisi Granikos. Ne diyor? Anadolu'nun kapısı Türklere diyecektim. Aklıma Selçuklu tarihi geldi. Kusura bakmayın. Anadolu'nun kapısı ne yapmış? İskender'e açılmış. İssos Savaşı'nda Suriye ve Mısır yolu açılmış ve Gaugamela Savaşı ile Persler tamamen ortadan kaldırılmış. Diyor ki sonuç olarak İskender Hindistan'a kadar ilerledi ve büyük imparatorluğu kurdu. Orta Asya, şuraya düzeltelim. Orta Asya seferlerinde ise Türkler ile mücadele edilmiştir. O zaman ben ilk defa tarihte Türklerin izlerini görmeye başladım. Diyor ki Türkler ve İskenderler arasındaki mücadele Türklerin yani Saka Türklerinin şu adlı destanında konu olmuştur. İslamiyet öncesinde anlattığımız zaman destanları göreceğiz. Önemli destanlarımız var. Ergenekon destanı, Türeyiş destanı, Göç destanı gibi destanlarımız var. Saka Türklerinin şu destanından kimden bahsediyormuş? İskender'den bahsediyormuş. Geldik Helenistik kültür. Şimdi arkadaşlar bir şeye dikkat etmek istiyorum. Haritaya bakalım. İskender Anadolu kısmına geldi. Daha sonra Doğu kısmından da kültür var arkadaşlar. İki kültür ortada çarpıştı. Ve iki kültürün çarpışmasıyla beraber yeni bir kültür ortaya çıktı. İşte biz bu kültüre Helenistik kültür dedik. Yani Yunan kültürü artı Doğu kültürünün birleşmesiyle oluşan bir kültürdür arkadaşlar. Diyor ki Büyük İskender gittiği yerlerde Yunan kültürünü taşıdı. Ancak yerel yani Doğu kültürlerinden de etkilendi. Bu senteze Helenistik kültür dedi. Bilim, sanat ve mimari felsefede yaygınlaştı. Özellikle İskenderiye dönemin en önemli bilim merkezlerinden birisi olmuştur. Bir de Asurlarda da merkez derken en önemli ilk kütüphane olarak nitelendirilen Ninova'yı unutmayalım. Ve İskender öldükten sonra generaller arasında ülke dörde ayrılmıştır arkadaşlar. Makedonya, Suriye, Mısır ve Pergamon olmak üzere dört kısma ayrılmıştır. Bunlara daha önce rastlamadım. Hani sorularda vesaire rastlamadım. Ama Bergama Krallığı bizim için önemli. Birazdan anlatacağım. Bu krallıklar zamanla Romalılar tarafından ortadan kaldırıldı. Diyor ki daha sonra Selevkoslar kendi içinde dörde ayrılmış. Hatırlayın, tanıdık isimler. Komagene, Adıyaman civarı, Pontus, Trabzon civarı, Bitinya ve Bergama olmak üzere ayrılmışlar. Ve Bergama Krallığı'nın bizim için önemli özellikleri var. İlk defa parşömeni icat ettiler. Hani bu yan tarafta da resmi var. Açılan parşömen. Biz kağıdı nerede görmüştük? Mısır'da papyrus bitkisinden üretmeye çalışıyorlardı. Ama katlanamadığı için doğru düzgün saklanması da zor olduğu için bunlar da neyi geliştirdiler? Papyrus'ü geliştirmişler. Bir sağlık merkezi inşa etmişlerdir. Ve Bergama Kütüphanesi dünyanın en büyük ikinci kütüphanesiydi. Birincisi ise İskenderiye. O zaman kütüphaneler deyince kütüphaneler. Birincisi hatırlayın Ninova Kütüphanesi. İkincisi İskenderiye. İskenderiye yanına yazdım. En büyük. İkinci en büyük ise neymiş arkadaşlar? Bergama Kütüphanesi'ymiş. Devam ediyoruz. Geldik Roma İmparatorluğu'na. Diyor ki İtalyan Yarımadası ve Roma şehrinde kuruldu. Romulus tarafından kuruldu. Devlet biçimi başlangıçta krallık, sonra ise cumhuriyete dönmüştür. En sonunda ise ne varmış? İmparatorluk. Yani 3 kısımda inceleyeceğiz. Krallık, cumhuriyet ve imparatorluk. Augustus yani Octavius'un ilk olarak M.Ö. 20'de ilk imparator oldu ve imparatorluk dönemi başladı. Roma'nın genişlemesi. Bakın Roma 3 kıtaya hükmeden devletlerden birisidir. Daha sonra Osmanlı'yı göreceğiz biz burada arkadaşlar. Ki zaten Roma'nın yıkılması tarihi bir çağ kapatmıştır. Hatırlayın 1453'te Roma'nın yıkılmasıyla beraber, yani Roma Bizans'ın tamamen yıkılmasıyla beraber bir çağ başlamıştı. Avrupa, Asya, Afrika dahil 3 kıtayı ele geçirmişlerdir. Akdeniz'e Mare Nostrum, yani bizim deniz, hani daha demin de söylemiştim. Bizim deniz, hani kimlerle savaşmışlardı? Kartacalılar. Kartaca'yla Pön Savaşı. Pön Savaşı önemli. Kartaca'da Fenike şehir devletiydi. Devam ediyoruz. Roma hukuku. Bugünkü hukuk sisteminin temelini atmışlardır. Bir daha yazacağım. 1. İlk kanun. İlk kanun. Sümerliler. Sümerliler. 2. Kısasa kısas. Babil. Gördüklerimi yazıyorum. 3. Kasten adam öldürme. Şöyle alta devam edeyim ama. Kazara Adam öldürme, birbirinden ayıran Hititler. Hititler. Daha sonra 4'te Yunan'da neler görmüştük? Drakon, Solon, tam dilim dönmese de Klistenes. Klistenes kanunları ve geldik Roma'da ne varmış? 12 levha kanunu ve bugünkü hukuk sisteminin temelini oluşturmuş arkadaşlar. En eski yazılı hukuk belgelerindendir. Vatandaşlık, mülkiyet, adalet gibi kavramları gelişmiştir. Yanında da zaten görüyorsunuz levhalar üzerine yazılmıştır. Peki size bir soru. Düşünün, dersin sonunda söyleyeceğim. Taş, mermer üzerine yazdığı için hangi tarihe yardımcı bilimdir? Devam edelim. Geldik Hristiyanlık ve Roma. Dinlerde farklılığı söylüyorum. İlk defa farklılaşma nerede vardı arkadaşlar hatırlarsanız? İbranilerde vardı. Tek tanrılık. Daha sonra Perslerde de neyi görmüştük? Zerdüştlüğü görmüştük. Roma'ya bakalım. Başta ülkede Hristiyanlığa karşı çıkıldı. Fakat baskı ile beraber İmparator Konstantin döneminde yani 313'te Milano Fermanı'yla şöyle biraz küçülteyim. Milano Fermanı ile serbest bırakılmıştır ve 380 yılında ise resmi din olarak Hristiyanlık kabul edilmiştir. 313 Milano Fermanı önemli. Roma'nın yıkılışı. Zaten Roma'yı ilk önce bölünmesinin sebebi neydi arkadaşlar? Kavimler göçüyle beraber Roma ne yaptı? Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Daha sonra İstanbul'un fethiyle beraber 2. Mehmet'in İstanbul'u almasıyla beraber tamamen ortadan kalkmıştır. Okuyalım yine de şurayı. Ne diyor? Türklerin Orta Asya coğrafyasından Avrupa'ya doğru göç etmesi kavimler göçü denilmiştir. Bu göçün sonunda barbar kavimler Roma'yı 395 yılında ikiye ayırdı. Batı Roma İmparatorluğu Germen kavimleri tarafından yıkıldı. Doğu Roma ise 1453'te 2. Mehmet tarafından yıkıldı. Eserler geliyor arkadaşlar. Eserlerle ilgili sorular geliyor. Çünkü günümüzde de çoğu hala ayakta, yani çoğu veya birçoğu hala ayakta olduğu için sorular geliyor. Bölge bölge bakıyoruz. Mesela aşağıdakilerden hangisi Roma döneminden kalma, İzmir'de kalma eserlerdendir diye sorabiliyor. O yüzden şehir şehir bunları isim vereceğim. İzmir'de olanlara bakıyoruz. Efes Antik Kenti, Bergama ve Smyrna Agorası gibi yerlerde var. İstanbul'da Ayasofya, Yerebatan Sarnıcı, Kariye Kilisesi, Aya İrini Kilisesi, Hipodrom, Sultanahmet Meydanı'ndan bahsediyor. Antalya'ya geldiğimiz zaman Aspentos, Perge, Side, Ankara'ya geldiğimiz zaman Augustus Tapınağı, Roma Hamamı ve Jüline, dilim dönmedi. Siz bakarsınız. Önemlerini, yani çok karşıma çıkanları söyleyeceğim sadece. Efes Antik Kenti, Ayasofya. Yani İstanbul'un hepsi önemli. Öyle söyleyeyim. Aspentos Antalya'da önemli. Augustus önemli arkadaşlar. Çok fazla test kitaplarında karşıma çıktı. Geldik ilk çağın yönetim biçimlerine. Burada soru geliyor. Yani açık açık sormasalar da bazen metinlerde vesaire geldiği zaman ne olduğunu bilmediğiniz için çözemiyorsunuz. Okuyacağım ve geçeceğim. Diyor ki monarşi. Kaydı. Monarşi. Yönetimin yetkisi tek bir kişide. Kral ya da hükümdar. Taht genellikle veraset. Veraset ne demektir? Babadan oğula tahtın geçmesidir arkadaşlar. İlk çağda en yaygın görülen yönetim biçimidir. O zaman monarşiyi anladım. Tek kişi. Tek kişi tarafından. Bu neymiş? Kral ya da hükümdar. Devam ediyorum. Renkli yapacağım. Mutlak monarşi. Hükümdarın tüm yetkileri sınırsız. Yasama, yürütme. Nedir yasama, yürütme? Yasama, yasa çıkarma, yürütme, çıkarılan yasaları yürütme ve yargılama. Tamamen sınırsız. Halkın yönetime hiçbir katılımı yok. Örnek olarak neleri vermiş arkadaşlar? Firavunlar dönemi, Mısır'daki Firavunlar dönemini örnek vermiş. Site devletlerini bunu anlattık zaten, iyice anladık bunları arkadaşlar. Ama şunu yazmak istiyorum. Şuraya yazayım. Site, kalemi değiştirmeyi unuttum. Site, şehir devleti, Sümer, Mısır, Nom. Güzel. Devam ediyorum. Yunan, Polis. Zaten mesela İstanbul'un eski ismi Konstantinopolis. Ne demek? Konstantin şehri anlamına gelir. Bir de hani Hintlerde şehir devleti değil ama Racalık. Racalık var arkadaşlar. Bizim için önemli. Şurada şehir devletleridir. Her biri bağımsızdır. O yüzden üzerinde durmuyorum. İmparatorluk. Farklı milletleri ve büyük coğrafyaları yöneten devlettir. Osmanlı İmparatorluğu en büyük örnektir arkadaşlar. Bakın. Osmanlı İmparatorluğu. İçerisinde Sırp var, Yunan var, Bulgar var, Arap var. Çeşitli bir sürü ulusu barındırıyor. Biz buna imparatorluk diyoruz. Bakın burada da Roma İmparatorluğu'nu örnek vermiş. Aristokrasi soylu sınıfının ülke yönetimindeki elini tutar. Antik Sparta'da genellikle kullanılmıştır. Oligarşi küçük bir zümre, bunlar zengin askeri grup veya elitler olabilir. Yönetimi elinde bulundurur. Halk dışlanmıştır. Aristokrasinin daha dar ve kapalı halidir. Güzel. Tiranlık halkın desteğini alan bir kişiyi zorla yönetimi ele geçirir. Başta halkçı görünse de zamanla baskıcı yönetimde kullanılır. Antik Yunan'da bazı tiranlar örnek olarak verilmiş.
Meşrutiyet, hükümdarın yetkileri anayasayla sınırlıdır. Yani hükümdar vardır ama bir de ne vardır? Anayasa vardır arkadaşlar. Hükümdarın yanında bir meclis vardır. Halk dolaylı yoldan yönetime katılır. İlk çağda yaygın değildir. Daha çok yeni çağda görülür arkadaşlar. Osmanlı'da göreceğiz. Birinci Meşrutiyet dönemi, ikinci Meşrutiyet dönemi olarak göreceğiz. Demokrasi zaten herkesin yönetime katıldığı yönetim biçimidir arkadaşlar. İlk çağ uygarlıklarımız bitti. Bolca tekrar yapmamız gereken yerlerden birisi. Bazen dilin dönmediği yerler var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ağzımda kuruyor bir yerden sonra. Örnek sorulara geçeceğiz. Örnek soruları çözdükten sonra ise ilk çağ uygarlıkları yani bittikten sonra ise artık İslamiyet öncesi Türk tarihine başlayacağız. İyi günler diliyorum.